Biz nasıl insanları okumaya, onlar hakkında fikir edinmeye çalışıyorsak, dışarıdan başka biri de bizimle ilgili fikir sahibi olmaya çalışıyor olabilir.
TikTok'u nerede abinin? Ya böyle bir doktor falan bu herif galiba yalnız. Hani yoksa böyle bir şey yapmaz yani. Ama çok komik oluyor psikolojik bilgi lafı girince işin içine.
Bakalım bu bilmeceyi çözebilecek misin? Genç bir kadın annesinin cenazesinde.
Dur, bu bilmece.
Bakalım
Heh.
bir erkek senden hoşlanıyorsa
<laughs> Bu şarkı olduğu zaman, bu şarkı olduğu zaman işler biraz çıkıyor.
seninle konuşurken sesini alçaltacaktır. Bir erkek senden hoşlanıyorsa seninle konuşurken sesini alçaltacaktır.
Hmm. Okey.
Kadınlar mesaj yazma biçiminden nasıl bir ruh hali içinde olduğunu net bir şekilde anlayabiliyorlar. Kadınlar
Beyler. Nasıl nasıl anlayacaksın ki? Baylar dikkat. Hmm. Ben sanmıyorum insanların. Herhangi bir insanın S M S'ten anlayabileceğini. Çok emoji atarsan belki o zaman olabilir. Yani, bilemiyorum.
psikolojik bilgi, sevdiklerin için para harcamak, kendin için harcamaktan çok daha fazla mutlu ediyor. Psikolojik
Yo. Gerçek strateji psikolojiktir. Noted. Gerçek strateji psikolojiktir. Sonra Pepe şey eklesek daha iyi olur. Pepe G miydi? Neydi lan o not alma? Pipo G. O en iyisi.
ölmek üzere olan kişilerin beş pişmanlığı.
Şşş, susar mısın?
bir. Sevdiğim kadına ya da erkeğe onu sevdiğimi söyleyemedim. iki. Asla hayallerimin peşinden gitmedim. Hep erteledim. üç. Çok çalıştım. Aileme hiç vakit ayırmadım. dört. Keşke çocuklarım olsaydı. beş. Emekliliğim için keşke daha fazla birikim yapsaydım.
Baba bu direkt depresyon bu. Bu üzücü.
Bir sonraki görsel belli bir süre geçmesine rağmen seni annesiyle tanıştırmak istemeyen bir erkeğin seninle ilgili düşünceleri karışıktır.
Erkekler hakkında bu önemli. Bunlar güzel. Ama böyle şeyleri nasıl... Belki annesiyle arası kötü hani o insanın. Dayı ne diyorsun? <laughs> Belki annesi dünyanın en gıcık insanı. Sen annesinden Şey yapma diye yapıyor da olabilir ama böyle genellenemez ki. Gerçek strateji psikolojiktir.
Belli bir kadınlar sana bakmadığı sürece kendilerine uzun uzun bakılmasından hoşlanmazlar. Ayrıca bu sana ilgisi olmadığı anlamına gelir. Kadınlar sana
Hmm. Kimse hoşlanmaz ama. Hani... Oha, cidden mi?
zihinsel olarak güçlü bir kişi başkalarının ayağını kaydırmak yerine onlara yol göstericilik yapar. Hak edenlerin gecelerine yıldız olur. Zihinsel olarak güçlü bir kişi
Okey, buna yorum yapmıyorum kadar.
bilmeden yaptın ve seni mutlu bu bilmeceyi bu fotoğrafta ilginç bir şey fark ettin mi? Ne gördüğünü yorumlara yaz. Bu fotoğraf
Bir anda illüzyona döndük. <laughs> Lucifer'ın tavsiyeleri büyüktür bunlar. <laughs> Ya çok ilginç bir...
bakalım klavyendeki tuşlarla bir kuş yapabilecek.
Hayır.
Kadınlar diğer kadınların o erkekle ilgilendiğini fark ettiğinde o erkeği iki kat daha çekici buluyorlar.
Kadınlar he? Kıskanır mı? Okey.
Kadınlar diğer
Kafayı yersin. <laughs> R slash I am fourteen and this is deep'in ete kemiğe bürünmüş hali. Abi böyle cidden çok şey değil mi? on iki yaşında fark ettiğin zaman ulan hakikaten öyle ha dediğim bilgiler gibi değil mi? Tam o bilgiler bu arada. Böyle internette geziyorsun, bir tane Facebook fotoğrafını görüyorsun. Ulan evet. Benim yanıma sınıfta iki kız gelince Nilüfer bir anda daha çok hoşlandı benden. Allah Allah. Ne kadar doğru. Hayret bir olay yani.
bazen bir erkek her zaman yanlarında duran, onun için çabalayan ve mücadele eden bir kadınla evlenmeyebiliyor.
Çok iyi ya. <laughs> Bu çok iyi ya. Bu çok, bu var ya. Bunun şey yani.
Bu doğru bu arada, ben birinden hoşlanmaya başladım iki gün sonra en yakın arkadaşım da hoşlandığını itiraf etti sadece.
Oğlum on iki yaşında olunca şaşırıyor işte buna. Kaçıncı dakikası? God damn it. Bazen bir erkek kredi çekip iPhone on üç Pro alıp batabiliyor.
Psikolojik bilgi. Fact.
Psikolojik bilgi. Gerçekten aşık olduğunda küçük ve basit şeyler yüzünden bile kolayca incinebilirsin. Çünkü çekirdekteki kırılma tüm gezegeni yok edebilir. Psikolojik bilgi.
Çekirdek örneğini tam yakalayamadım.
Günün felsefesi. Mutluluk peşinde koşarken bahçendeki güllerin solmasına izin.
Çekirdek olayını pek anlamadım.
Savaş sanatı.
En favori... Aha.
Suyun yukarı doğru aktığını görürsen bil ki birisi iyiliğin karşılığını ödüyor demektir. Savaş.
Hı?
Biriyle aranın iyi olduğunu bir ortamda sen gülünce onun da
Erik Satie gelince nedense hep gülesim geliyor.
gülmesinden anlayabilirsin. Biriyle aranın
Bu da tam işte. Tam böyle on iki yaşındasın. Evet doğru. Oha. Biriyle konuşurken onun dediği şeyleri tekrar, hatta kafanı sallarsan böyle onaylıyorsun. Daha bir ko- Aa evet. Şey gibi ya. otuz sayfalık kişisel gelişim kitabı okumuş gibi hissediyorum bu TikTok'larda böyle D N R'da girmişim. Şu kadarlık kişisel gelişim kitapları var. Denk gelmişim böyle bakmışım. Evet. Kafamı sallar, sallarsam biriyle konuşurken onu anladığımı anlar. Doğru.
sürekli mutlu olmaya çalışmak aslında mutsuzluğun en büyük sebebidir.
Ulan aynısını demin ben dedim. <laughs> Koyayım. Şimdi ben de şeye düştüm. Lan aynısını ben dedim bunun demin. Sıçtı. <laughs> Ben de demek ki böyle bir TikTok açabilirim. Çok ilginç. Psikolojik bilgi adamı oldum demek ki. Ben müziksiz dedim ama doğru. <laughs> İşte orada patladı bak. Ben Erik Satie açmayınca arkaya ee, işler koptu. Benim düşüncem şu. Bu abi psikolog falansa hani tamam mı? Aşırı derecede genel kitleyi cezbetmeye çalışıyor. TikTok'ta o yüzden böyle içerikler yapıyor ki herkes aa desin, böyle genel kitleyi toplamak için böyle bir hamle yapıyor büyük ihtimalle. Çok da komik oluyor hani baktığın zaman ama.
Sıradaki bu görselle bakalım çok az kişinin çöz.
Çünkü, çünkü bunları falan da öyle yapıyor hani bunlar da böyle ulan lan ulan hakikaten beş tane tavşan var falan hani.
Bu görselle bakalım çok az
Bu fotoğrafta kaç fil var? Sandalyenin kaç ayağı var? Öyle şeyleri büyük ihtimalle onları da çok şaşıran insan oluyor. İnternete yeni giren insanlar.
bir erkek çekici bulduğu bir kadını gördüğünde bakışlarını yaklaşık olarak sekiz nokta bir saniye üzerinde tutar.
Saymadım.
Bir kadınla ilk buluşmanda mavi giymeyi dene.
Çünkü mavi güvenin rengidir. Bak mesela bankaların çoğu da mavi renk kullanır.
Çünkü mavi renk güveni temsil eder. Bir kadının sende aradığı en temel özelliği.
Ma. Ve Facebook. Bazı bankalar ama yeşil falan da kullanıyor. Mavi örneğinden veriyorlar. A yüz bir de güvenilir işte. Kırmızı yapmıyorlar ama hakikaten o yüzden. Bu, bu arada renk psikolojisi diye bir şey doğru yani. Kırmızı şey olduğundan dolayı çok kullanmıyorlar.
İlgisini en çok istediğin kişi tarafından görmezden gelindiğinde, beyninin verdiği tepki fiziksel bir yaralanmayla aynı oluyor.
Çift tik alınca <laughs> kısacası bu şey ya işte. Dur böyle anlatayım da gerçekler olsun ha. Kısacası WhatsApp'tan yazdığın kız mesajına tım yazarsa veya çift tikte kalırsan kalbinden vurulmuşa dönersin. Bin mavi çünkü senin satın almanı istiyor. Ben burada sadece size yararlanmak için. Bates Motel Pro iki bin dokuzda bu adamın e, şeyini çekmişti. Devam. <laughs> Biraz daha bakalım.
Bu görselde bir bugün Club birini kişiliği için seviyorsan bu hayranlıktır.
bir iki üç tane daha bilgi lazım.
Sana değer verdiği için seviyorsan empatidir. Görünüşü için seviyorsan kısa sürelidir. Neden sevdiğin konusunda kafan karışıksa bu yüksek ihtimalle aşktır.
Nasıl insanlar kişiliği için sevmeyelim mi? Yani bence bunların hepsinin toplamı aşktır. Hı?
Birini kişiliği için seviyorsan bu hay
Lütfen her yayın rutin olarak bunları izleme. Psikolojik bilgi her yayın bu artık. Bundan sonra her yayın. Bunu öğrenmeyelim yani.
Birinin senden hoşlandığının altı işareti. Sen espri yaptığında hafifçe sana dokunması, sıkıcı olabilecek
Aha. <laughs> Ne kadar ne kadar komik bir şakaydı bu ya. Biraz iyi misin? Şaka çok iyiydi. Kusura bakma. Biraz biraz şaka çok iyiydi de.
He, tamam. Hafifçe.
Yapılabilecek işlerde bile seninle birlikte olmak istemesi, ortamda başka insanlar olmasına rağmen sana bak.
Okey, tamam. Olabilir.
Bu bilmece bir erkeğin sana çekicisin dediğinde fiziğine, güzelsin dediğinde yüzüne, sıcakkanlısın dediğinde de kişiliğine iltifat ettiğini bil. Bir erkeğin
Ne?
sana çekicisin dediğinde fiziğine, güzelsin dediğinde yüzüne, sıcakkanlısın dediğinde de
Okey. Bitti bu arada. Bitirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım yeteri kadar şey öğrenmişsinizdir. Umarım yeteri kadar bilgi öğrenmişsinizdir. Bir daha açma. Açamayız zaten. Bitti çünkü. It's, it's over. Çekicisin amık derse karışık o hepsi.